Hoş geldiniz Şok Market analize. Bilançosu geldi. Gelen bilançoya baktığımızda ilk eleme turumuz olan, ilk ön sınav olan mavinin boyu morun boyunu geçti mi? Bakıyoruz geçmiş. Geçen yılki kar, geçen yılki finansal rapora gidin bakın. 2.4 milyarken ona enflasyon muhasebesi vurulup günümüze getirilmesi neticesinde 2.4 milyardan 7 milyara çıkmış. İyi bir artış olmuş. Enflasyon muhasebesinden pozitif etkilenmiş. Bu taraf pozitif. Şimdi geldik ikinci sınava. Mavilerin boyunu kıyaslayacağız. Geçen yılki karı enflasyonla günümüze getirdik. 2023 sonu gibi düşünüyoruz o zamanki değerleri. Burada ise azalma olmuş. Yani 7 milyardan 4,5 milyara düşmüş. Enflasyonlu halleri kıyaslıyoruz. Ve reel anlamda karda azalış olmuş. Yani işte sattığı ürün adeti azalmış gibi düşünebiliriz basit mantıkla. Şimdi 2 gün önce yayınladığım yeni bilanço sistem ve yapacağım işlemler videosunda şöyle bir şey demiştim. Eğer ilk mavinin boyu moru geçtiyse ilk sınavı geçiyor. Ama ikinci sınavda mavilerin boyunda azalma olduysa veya maviler aynı boydaysa nötr. Ve eğer bilanço bu şekilde nötr gelirse sabah açılışa bakın, hisse eksi açarsa satışlar derinleşebilir. Yani bu nötr bilanço iyi mi kötü mü? Bunun yorumunu piyasa yapar. Çünkü yeni bilanço sistemi çok karışık durumlar. Gerçi Şok Market biraz daha detaylı bilgi vermiş. Daha iyi analiz edebiliyoruz. Neyse, sonuç olarak nötr geldiyse açılışa bakıyoruz. Şok Market bilançodan sonra ertesi gün eksi 3 açtı. Oradan eksi 6'ya doğru satış derinleşti. Bir sonraki günde eksi 3 falan düştü. Ve şu anda kritik destek olan 200 günlük fiyat ortalamasına geldi. Bence bu kısımlar çok kritik. Bu arada şimdi burada gösterdiğim tablo evet basit olabilir ama basit düşünenlerin daha çok kazandığını gördüm. O yüzden ya tabii ki ayrıntıyı da bilmek gerekir ama işin sonunda basit düşünmeyi de kesinlikle es geçmeyin. Birazdan ayrıntılara da bakacağız zaten. Şimdi detaylara bakalım. Yıllıkta net kar marjı %3 ama hangisi enflasyonlu hangisi değil bir saniye kontrol edelim. Burada 12 aylık 2023 3.2 milyar yazıyor. Biraz aşağı iniyoruz. TMSF 29 enflasyon muhasebe etkisi dahil 12 aylık 2023. Burada ise 4.4 milyarı çıkmış net kar. Yani 3.2 milyardan enflasyon muhasebesiyle 4.4 milyara çıkmış. Pozitif etkilenmiş. Net kar marjı ise %3'ten %3.3'e çıkmış. Peki FAVÖK. Enflasyonsuz FAVÖK 7.4 milyarken enflasyonlu FAVÖK 3.9 milyar. Peki bu niye oluyor? Şimdi Migros'un yatırımcı sunumunda bu açıklanıyor. Bakın burada İşte 9.8 milyarın 8.9 milyarını stoklarda enflasyon düzeltmesi, parasal kazanç olarak, yani stoklarda enflasyon düzeltmesi yapınca bu eksiği yiyorsun ama sonra bu yediğin eksinin aynısını parasal kazanç olarak yazıyorsun net kâra. Dolayısıyla evet, FAVÖK düşüyor marketlerde enflasyon muhasebesiyle ama net kârdan pozitif etkilendi. Ve esas faaliyet kârının eksi olma sebebi de bu. Şimdi şoka geri dönelim bilançoya. Bakın esas faaliyet karı 1.3 milyar eksi yazıyor. Ama sonra bakın net parasal pozisyon kazancı 9.5 milyar. Sonuç olarak dönem karı 4.5 milyar. Migros'ta da aynısı oldu. Bakın Migros'un da esas faaliyet karı zarar. Ve Şok'un geçen yılki faaliyet karı, yani enflasyon muhasebesiyle oluşan geçen yılki faaliyet karı da yok gibi bir şey. 36 milyoncuk. Şimdi birçok kişi diyor ki bu firma esas işinden kar etmiyor. Faaliyet karı yok. Hayır, faaliyet karı var ama yeni sistemde faaliyet karı kısmına yazılmıyor. Net karı yazılıyor. Yani durumlar karışık ama son durum bu. Bu durumu Migros'taki bu sayfa çok net açıklıyor. Şok Market'te de biraz açıklamaya çalışmışlar sanırım ama Migros'taki kadar net değil. Şimdi Şok Market çeyreklik bakalım. Bakın burada 4. çeyrek 2023. Net kar marjı %1.7. Peki yıllıkta ne kadardı? %3'tü. Yani %3'ten %1.7'ye gerilemiş. Gerçekten net kar marjında ciddi bir gerileme var açıkçası. Ve bence hisse bu yüzden düştü. FAVÖK marjı hemen hemen aynı. Ama net kâra bakıyoruz. Burada mağaza açılışı bilgisi var ama burada bir dipnot düşülmüş. Deprem nedeniyle kapanan 230 mağaza dikkate alındığında net mağaza değişimi 444 denmiş. Dördüncü çeyrek 2023'te ise yeni mağaza açılış sayısı 124. Yani firma yeni mağaza açmaya devam ediyor. 2023 hedeflerine baktığımızda net satışlarda %80 artışı kastediyor zannediyorum. %80 artmış. Gerçekten bu tutmuş. FAVÖK marjı %7,5 ila 8 bekleniyormuş ama %7 olmuş. Şimdi burası önemli bir ipucu verdi. Bakın firma geçen yıl ilk başta yılın başında %7,5 ila 8 bekliyormuş. Sonra yılın sonuna doğru %7 ila 7,5 arasına revize etmiş. Gelen sonuçta %7 gelmiş. Yani beklentilerin bir tık altı gibi bir şey gelmiş yani. Peki şimdi buradaki 2024 beklentisi %6 ya. Gerçekten böyle gelebilir. Mağaza açılış hedefi 750'ymiş ama 674 olmuş. Bir kısmı da depremden dolayı da kapanmış. Net mağaza artışı 444. Günlük ortalama satış mağaza oranında artış. Yaklaşık enflasyon oranında.
Dördüncü çeyrekte ise yıllığın yine bir tık gerisinde. Günlük ortalama müşteri dördüncü çeyrek özelinde bakarsak hemen hemen korunmuş. Yıllık bakarsak %1.7 artmış. Yani Şok Market bu yıl aslında reel olarak çok ciddi bir büyüme yapmamış. Biraz mağaza artışları falan var. Ama toplam mağaza sayısı 10.725. Bu yıl yeni açılan 444. Deprem etkisi olmasaydı 674. Yani yaklaşık %8 falan artmış mağaza sayısı. Deprem etkisini görmezden gelirsek. Her yılda deprem olmadığına göre o yüzden bu kısmı kale alabiliriz gibi düşünüyorum. Günlük ortalama sepet tutarında da yaklaşık enflasyon kadar artış olmuş. FAVÖK'e bakalım, enflasyon muhasebesini hariç tutarsak eski usul bilanço gelse 4.8 milyardan 7.4 milyara çıkmış. TL bazlı FAVÖK artmış. TMS 29'u dahil edince reel olarak bakarsak ve işte o stoklardaki mevzular da devreye girince enflasyon muhasebesiyle FAVÖK iyi etkilenmemiş. FAVÖK tarafı ama net kar tarafı bence önemli olan kısmı, o kısım pozitif etkilenmiş. Net karda ise enflasyon muhasebesi olmasaydı TL bazlı artacaktı. Yani 2.4 milyardan 3.2 milyara çıkacaktı yıllık karı ve yıllık olarak TL bazlı artmış olacaktı. Enflasyon muhasebesi dahil edilince ve şu 12 aylık 2022 bilançosundaki kâra öncelikle enflasyon muhasebesi uygulandığında zaten stoklardaki mevzular şunlar bunlar zaten önce orada bir artış oluyor. Sonra bir de onu işte %65 arttırıp 2023'e getirince ise işte bu oluyor. Yaklaşık 7 milyar. Sonra onu bu yılki bilançoyla kıyaslıyoruz. Reel olarak yani reel kazanç ortaya çıkıyor. Geçen yıla göre gerçekten arttı mı azaldı mı? Reel olarak azalma olmuş. Zaten bunu bilanço çubuklarında da gördük. Bakın şu net kar kısmı iki mavinin kıyaslaması şuradaki şu. Serbest nakit akışının arttığını görüyoruz. TMS 29 dahil olduğu halde. Bu kısım çok ciddi anlamda pozitif. Bu gördüğünüz kısım. Çünkü indirgenmiş nakit akışında burası kullanılıyor. Hisse değerleme yaparken. Bu kısımda çok ciddi bir artış var. Fakat bu gördüğünüz tablo yıllık. Yani son çeyrek işin içine girince son çeyrekte daralma var bildiğiniz gibi. Marjlarda düşüş var yani. Net kar marjı düşmüş ciddi anlamda. Dolayısıyla yıllıkta iyi gözüküyor ama son çeyreklik durumu bilmiyoruz. Burada cepte şokun avantajlarından bahsetmişler. Cepte şokun performansı, ciro 2.3 kat artmış. Sipariş sayısı 1.3 kat artmış. Burada yeni mağaza konsepti yapmışlar. Kahve falan getirmişler.
İste Gelsin markasına sahip Future Teknoloji paylarının tamamını 220 milyon TL karşılığında satın alınması için pay alım sözleşmesi imzalanmış. Bu yeni bir gelişme. Şimdi burada bir şey yazmışım. Böyle rapor hazırlarken aklıma bir şeyler geliyor, yazıyorum. İyi de oluyor, unutuyorum yoksa bazen. Şimdi Doğas hissesinde rüzgar yoktu. Yükselişten önce nasıl yoktu? Çünkü yüksek faiz var, otomotiv satışlarında düşüş bekleniyor kar marjlarında. Instagram'a girdiğimde sıfır araç reklamları görüyorum artık. Eskiden kuyruğa giriyordu insanlar, hatta araç alabilmek için işte bir takım şeyler yapıyorlardı. Ama artık isteyen sıfır araç alabiliyor çok rahat bir şekilde. Bu yüzden kar marjları düşecek deniyordu. Ama şimdilik hani gelen veriler, araç satışları hep çok iyi geliyor şimdilik bu zamana kadar. Yani hala ve hala son aya kadar öyle geldi. Bundan sonra düşecek, bundan sonra düşecek diye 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 o düşüş bir türlü de gelmedi. Hala çok canlı piyasa. Yani tabii ikinci el oto tarafında veya sıfır araç tarafında tabii ki yani düşüşler vardır ama satılan araç sayısı olarak hala iyi gidiyor. Peki fiyatlar nasıl? Kar marjları nasıl? Yani tam satılan araç adedi arttı ama tabii ikinci elin verisi yok bu arada, onu da söyleyeyim. Sadece sıfır araçları görebiliyorum. Sıfır araç sayısı geçen yıla göre arttı ama kar marjı nasıl oldu? O da önemli. Yani neyse, sonuç olarak Doğas'ta böyle durumlar vardı. Bence rüzgar yoktu. Kar marjları düşmesi bekleniyordu ama hisse ucuzdu. İşte FK'sı bilmem nesi ucuz. Grafik de fena değildi ve ne oldu? Hisse yükseldi rüzgar olmadığı halde, faizler arttığı halde. İyi bir atak yaptı. Şimdi şok markette ucuzluk var. Şok markette sektör olarak bir rüzgar var. Genel markette perakende işinde rüzgar var. Çünkü ekonomik daralma olacak. Beklenti bu yönde. Artık seçimler de bitti. Tedbirler sertleşmeye devam ediyor. Ama insanlar marketlere gitmeye devam edecek ve marketler daralmadan korunacak. Esas hikaye bu. Ana fikir bu. Şok markette ucuzluk da var. Dolayısıyla Doğas gibi bir hareket yapabilir ucuzluktan dolayı. Ama şu kısmı yenilemekte fayda var. Tekrarlıyorum bu kısmı. Dördüncü çeyrek tarafındaki zayıflama. Net kar marjındaki düşüş. Hatta neredeyse yarı yarıya yani. Bu kısım ne olacak şimdi? Bu düşünüyoruz. Net satışlar iyi gelmiş. Ama şu kısma dikkat. Bakın çok önemli bir ayrıntı söyleyeceğim şimdi. Dikkatten kaçacak bir detay. Bu gördüğünüz tabloda TMS 29 etkisi hariç, dahil değil. Bu yüzden son çeyrek çok iyi gözüküyor. Hani net satış olarak.
Çünkü yılın başındaki fiyatla yılın sonundaki fiyat aynı değil. Net kar tarafına bakarsak yıllıkta 3.2 milyar kar ederken eski sisteme göre şu anda yine eski sisteme göre son çeyrekte 535 milyon kar etmiş. Şimdi bunu mesela 4 ile çarpsak 2 milyar yapıyor. Ama dediğim gibi yılın başındaki fiyatla yılın sonundaki fiyat aynı değil. Şimdi Şok Market'te 4. çeyrek 535 milyon geldi ya, enflasyon muhasebesi yokken düşünürsek. Şimdi halk yatırıma gidip bakalım, eski usullere göre kıyaslayalım. İlk 2023 ilk çeyrekte 400 milyon. İkinci çeyrek 892 milyon. Sonra 1.4 milyar. Derken 1.4 milyardan 535 milyona düşüyoruz. Peki Migros'a bakalım. Migros'un yatırımcı sunumunda enflasyon muhasebesiz 4. çeyrek 2023 karı 1.7 milyar. Peki önceki dönemlerde ne kadardı? İlk çeyrekte 560 milyon, sonra 1,5 milyar, 2.2 milyar derken buradan 1.7 milyara düşüyor. Yani Migros'un da son çeyreğinde gerileme olmuş aslında. Şu aralardaki ilk 3 çeyrek eski bilançolar. Şu yıllıklarda burada düzeltme yapıyorlar. Yani şimdi bunları görünce bu işte yok ekonomik daralma olacak, marketler tam gaz devam edecek teması bence bir tık zarar gördü. Çünkü tamam insanlar markete gidecek de yani eskiden diyelim ki 100 dolarlık alışveriş yapıyorsa şimdi 80 dolarlık alışveriş yapacak belki. Çünkü markette bir sürü şey satılıyor. İnsanların böyle kesinlikle ihtiyacı olan şeyler de satılıyor. Yemezse öleceği, yani mecburen alacağı. Çok lüzumlu olmayan şeyler de satılıyor markette. Sonra insanlar alım gücü düşerse daha ucuz, hem çok lüzumlu hem de daha ucuz şeylere yönelecekler. Ama buradaki marj kısmı bu işi belli ediyor. Çünkü evet, sattığın ürünün fiyatı arttı, sattığın ürünün maliyeti de arttı ama sen maliyetin ne kadar üzerinde, yüzde kaç fazlasında satabildin? Bunlar önemli. Şimdi brüt kar marjı çok önemli bir detay. Bu iyi bir fikir verecek. Satışlar eksi satışların maliyeti. Bu kısma bakıyoruz. Yıllıkta brüt kar marjı %19.68 bu yıl. Geçen yıl ise %20.24'müş. Aslında burada çok ciddi bir düşüş olmamış ya. FAVÖK marjlarına bakalım. %4.48'den %2.9. Halk yatırımdan bakıyorum. Net kar marjı %6.19'dan %3.34'e. Tabi bu çeyrekliklere bakmayın çünkü yıllık geldi bilanço. Yani net kar marjındaki yıllık bazlı bakarsak düşüşü görüyoruz. Şimdi Migros'a bakalım.
Migros açtım şimdi. Migros'un net kar marjı 2022 sonunda %6,5'muş. Bu yıl 4.86'ya düşmüş. Migros'ta da düşüş olmuş. Brüt kar marjı Migros'ta aynı. FAVÖK marjı %2.68'den 1.77'ye. Tamam işte FAVÖK mavök durumlar karışık biliyorsunuz. Yeni sistem geldi. Burayı geç ama net kar marjı bence önemli. BİM'e bakıyorum. BİM'in daha yıl sonu bilançosu gelmemiş. Buna bakamıyoruz. Şimdi Şok Market hedeflere bakıyoruz. Bilançodan sonra gelen hedeflere bakalım aracı kurumların. 17 Nisan'dan itibaren bakalım. Deniz Yatırım 112 hedef vermiş. %97 getiri potansiyeli. Yapı Kredi %54 getiri potansiyeli. %42 getiri potansiyeli veren var. 81 lira. En düşük hedef şu anda gördüğüm. %42 yükseliş potansiyeli demiş. Yani hedefler 81 lira ile 112 lira arası değişiyor. Eski hedeflere baktığımızda Şubat ayı ve öncesi buralara bakıyorum. Mesela Ata Yatırım'dan 2023 Ekim ayında 105 lira hedefi gelmiş. 2023 Ekim ayında JP Morgan'dan 123 hedefi gelmiş. Şimdi aradan 6 ay geçmiş ve hedef fiyat 123'ten mesela 81, 82 hedefler böyle. Yani bu niye değişiyor? Çünkü firmanın bilançoları değiştikçe bu hedefler de değişebiliyor. Dolayısıyla her bilanço sonrası tekrar bir bakmak lazım. Şimdi Migros'un 2024 beklentilere bakıyorum. FAVÖK marjı %7,5 ila 8 arası bekliyor. Şok %6 bekliyor. Şimdi Şok'un niye bu kadar daha az? Yani mesela tamam BİM diyelim. Gerçekten bir sürü şey kendisi ürettiriyor. Gerçi Migros da artık bunu yapıyor. Gidiyorum Migros'a bazen. Şeyi çok merak ettim. Migros'un net kar marjı. Yatırımcı sunumunda bunu görmedim. Dolayısıyla halk yatırımdan devam. Şimdi net kar marjları yıllık bakıyorum. Geçen yıl yıllıkta %6 iken bu yıl %3'lere düşmüş. Ama şimdi çeyrek çeyrek bakarsak mesela 2023 ikinci çeyrekte mesela %2,84'e düştüğü de olmuş. Ama işte orada asgari ücret zammı önemli işte. Orada düşüyor çünkü. Personellerin maaşı bir anda artıyor. Sonra ayın geri kalanında sabit. Oralarda marj artıyor marketlerde. 6.19'dan 3.34'e. Halk yatırım nasıl gösteriyor? 6.19'dan 3.34'e. Evet aynı gösteriyor. Bakın burada yıllık yazıyor. Çeyreklik bakarsak geçen aynı dönemine göre azalışı görüyoruz çeyreklikte. Ama şimdi sistemler değişti. Her şey birbirine girdi. Bu çeyreklik işi kafa karıştırıcı olabilir. Yıllık bakmakta fayda var. Ama bundan sonraki bilançolar çeyreklik gelecek. Ama yine geçen yılın aynı şeyiyle nasıl kıyaslayacağız? Geçen yılın aynı döneminin de gelmesi lazım. Özetle durumlar karışık. Asıl olan trend deyip teknik analize Ciddi anlamda başvurmakta fayda var. 2023 beklentisi enflasyon muhasebesi hariçken %65 büyüme bekliyorlar. %5 azı veya %5 fazlası olabilir tabii ki diye burada parantez açmışlar. Şimdi grafik bakalım. 200 günlük fiyat ortalaması var. 56 lirada. Şu anda zaten 56 lira. Peki kuruşuna da bakmamız gerekecek o zaman. 56.25. Bu tabii her gün biraz daha yukarı doğru gidiyor. Ama 2 gündür pek artmamış ama ondan öncekine göre 56.20'den 56.25'e çıkmış. Yarın da 56.30'a çıkabilir belki. Bunun altına inmemesi gerekiyor. Peki inerse? Şimdi bazen panikletmek için indiriyorlar. Bakın Ford Otosan 2021 yılında bu olay oldu. Bakın şurada turuncu çizginin altına iniyor işte. Hem de sert bir şekilde. Yani sert düşüş. Yani kesinlikle stop ol demek bu. Teknik analizde. Hacim nasıl? Tabii önceki günlerde artmış ama o kısmı görmezden gel. Çok manyak hacim yok. Kesin sat diyemeyiz o zaman. Neyse ama kırmış sert bir şekilde. 200 günlük kırdı. Millet çok fena panik. Sonra ertesi gün bir eksi 2 daha düşmüş. Sonra kısmi toparlanma. Bak burada al sinyali. Yani bu firmaya inanıyorsa o zaman yatırımları falan güzeldi biliyorsunuz. 170 lirayken aslında 130 gösteriyor ama 170 liraydı o zaman. Burada temettü eklendiği için öyle gösteriyor zannediyorum. Sonra 2 gün kısmi düzelme. Yani firmaya inanıyorsan burada alırsın. Düşüşte bitti, yeşil yaktık diye. Ya 200 günün altına ne kadar inebilir kardeşim? Yani bak o zaman ise zaten 1,5 yıl dinlenmiş o zaman. Ne kadar düşebilir? Pardon, şuraya bakacağız. Bak şurada da dinlenmiş. Sonra bir atak yapmış. Bir daha yataya girmiş. Bak şurada da 200'ün altına inmiş. Orada da stop ettirmiş. Sat sinyali üretmiş. Daha zoom yapalım. Bakın tam 200'ün altına. Şurada şurada bak hep 200'ün altı. Buralar hep sat sinyali. Ama sonra hemen toparlamış. Yani milleti stop ettirmiş burada. Sonra biraz daha düşmüş. Millet bu düşüşü görünce demiş ki o iyi bari, iyi ki sattık da düşüşten kurtulduk. Ama sonra ertesi gün çat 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 çok sert yükselmiş. Yani bazen millet panikletmek için bunu yapıyorlar. 200'ün altında kalıcı olur mu? Bu hissenin ederi ne? Bu cevap verecek. Şoka geri dönelim şimdi. Şok market kritik dirençte. Bunun altına inecek mi? İnmeyecek mi? Hisse ederi karar verecek buna. Şu anda hisse 7,5 FK. Migros kaç FK? 8,5 FK. Net borcu Migros'ta kasada 2,5 milyar para var. Şok markette 2 milyar net borç var. Öz kaynaklar ise 21,6 milyar. Bu borç koymaz. Ki mesela Hala yani orada enflasyon muhasebesi stoklarda yemesine rağmen yine de FAVÖK'ü net finansal giderlerden fazla. Yani borcu çok net bir şekilde döndürebiliyor. Bunu görüyoruz. Migros'ta ise çok kısmi finansal gelir gider yazmış. Yani kasada para olmasına rağmen çok ciddi bir finansal gelir görmüyoruz Migros'ta. Şoka geri döndüm. Net kâra bakmamız gerekiyor bence. FD FAVÖK'e de bakılabilir mi? Migros'ta FD FAVÖK 22, Şok'ta 9. Ama bence FK'ya bakmak lazım. 7,5 Şok'ta. Enflasyon muhasebesinden pozitif etkilenen bir sektör. Ben bunun da çok iyi bir artı olduğunu düşünüyorum. Ve sektörün genel olarak pozitif ayrışması gerektiğini düşünüyorum. Ve beklentileri de iyi sektörün. Evet, tüm bu değerlendirmeler ışığında Şok Market'in yükselmesi gerektiğini düşünüyorum. 200 günün altına kırsa bile umarım bu olay gerçekleşmez. Ama kırarsa da toparlayacağını düşünüyorum. İlk direnç 73 lirada. 73'ü geçebilir mi ilk denemede? Bu konuda iddialı değilim. Ama 56'dan 73'e gitse bile bence iyi bir marj var. Bir başka destek. Evet, şuralarda destekler buluruz. 52 lirada. Evet, 52 liralarda dirençler var. 54'te de var. 56, 54, 52 buralarda dirençler var. Yani çok da düşecek bir yeri bence yok. Umarım düşmez, bir an evvel toparlar. 2 gündür düşüyor zaten. Sıradaki hareket önce biraz yataya mı girer yoksa direkt artı artı mı toparlar? Bunu göreceğiz. Bunu biz bilemeyiz. Umarım yükselir. Bu videoda yatırımcılar için bir fikir verecektir. Tabii ki siz de kendi araştırmalarınızı, analizlerinizi yapın. Son kararı kendiniz veriyorsunuz. Marketler beklentilerinden dolayı %5 oranında veya %10 da olabilir. Listede olabilir. Çünkü sektörün beklentileri iyi. İzlediğiniz için sağ olun.